Sayın Adnan Oktar'ın ilmi çalışmaları ile sol fikren çökmüş, AK Parti iktidara gelmiştir. Türkiye 1960 darbesinin ardından 1980'lere kadar dünyaya yayılan komünizm ve sol görüş sebebiyle dindarların şiddetli baskı altında olduğu bir dönem yaşamıştır. Üniversitelerde Darwinist görüşün hakim olmasıyla yaratılışı savunan akademisyenler üniversitelerden atılır hale gelmiştir. Yalnızca Darwinizmi benimsemek zorunda kalan öğrenciler mezun edilir olmuştur. Bu Darwinist diktatörlük sonucunda basın yayın organları, üniversiteler, dernekler, tiyatrolar, sanat çevreleri ve aydınlar materyalist sol komünist ideolojinin hakimiyeti altına girmiştir. Solun bu baskıcı hakimiyeti sağ kesimi kolayca ezmiş, sağın aydınları ise materyalist ve Darwinist ideolojiye karşı ikna edici, bilimsel hiçbir cevap verememiştir. Sağın fikren en çok ezildiği dönem işte bu dönem olmuştur. Müslümanlar inançları nedeniyle açıkça aşağılanmış, namaz kıldıklarını, oruç tuttuklarını dahi gizlemek zorunda kalmış, İslam'ı ve Kur'an'ı anlatmada engellerle karşılaşmışlardır. Ancak Sayın Adnan Oktar'ın özellikle sol ideolojinin temeli olan Darwinizmi çürütmesi sonucunda solun felsefi zemini çökmüş, ülkemizdeki hakimiyeti de son bulmuştur. İşte sağın ideolojik galibiyetini hazırlayan bu ilmi çalışmalar sayesinde AK Parti iktidar olmuştur.